Yeni videomun açılışına hoş geldiniz. Balığa çıkıyoruz. Bir gün çıkmasam özlüyorum. Bu nasıl bir aşktır, bu nasıl bir aşktır? Rast gelsin, güzel gelsin, günümüz çok güzel geçsin. Çünkü neden? Çünkü gelecek hayatımızın en genç yaşına uyandık bugün, değil mi? Bugün en genç yaşımızdayız. Her gün yeniden başlayalım. Her gün güzel bir güne uyanalım ne olursunuz. Bugün bir YouTuber'la beraber çıkıyorum. Siz de yakından tanıyorsunuz. Küçük bir sürpriz olsun. Hadi bakalım rast gelsin. Şimdiden iyi seyirler olsun.
Koyacağım biraz.
Şimdi sarıl, ben de koyayım.
Günaydın.
Günaydın. Hoş geldiniz.
Ne haber?
İyidir, senden haber?
Günaydın abi.
Sürprizim.
Günaydın.
Günaydın.
Ne o? Ha, ben mi? <laughs>
Evet. Açılışta.
Ne haber?
Hoş geldin.
Merhaba. Hoş geldiniz Cansu'nun kanalına.
Merhaba.
<laughs> Ah, biz balık avına çıkıyoruz hep birlikte.
İkili patika geldi bugün.
Ee, inşallah verimli bir av olur.
İnşallah.
Eksiklerimiz, gediklerimiz var ama nasıl olacak <laughs> artık e, olduğu kadar diyelim.
Olsun. Olur.
Bilin bakalım ne yok.
<laughs>
<laughs> Çapa yok.
Çapa yok.
<laughs> Olsun.
Çapasız e, şeye gidiyoruz, e, balık avına gidiyoruz ama bakalım ya.
Bir şey olmaz ya.
Olur olur ya. Gayet güzel olur.
Aynen.
Hadi bakalım, motivasyonumuzu yüksek tutuyoruz.
İyi adam bakalım.
Hadi. Vallahi bilmiyorum ben balığın bol olduğu yerlere gidelim.
Galiba şu tarafa gideceğiz.
Ama çok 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 dalga yok değil mi orada?
Bence bugün çok güzel geçecek. Ee, olabilir de olmayabilir de.
Ne olur ben ama av. <laughs> Ben avlayamam biliyorsun dalgalı yerde.
<laughs> Bakalım.
Av değil mi?
Ee, o tarafta çok dalga yok da burnun ucunda çok dalga oluyor.
Tamam, o zaman biraz daha sakin olursa daha iyi olur.
Bence bugün çok güzel geçecek.
İnşallah. <laughs> Çak.
Başarı çakı. <laughs> Yapalım hadi bu iş.
Neye çalışalım?
Kameramanım iyi.
Güzel çekiyor.
Heh, aferin aferin.
Motor ısınsın, ondan sonra bakarsın. Yok.
Ee, bir şeymiş. Ondan al dedi.
Teknede her uçurdunuz mu siz? Ha? Uçurdunuz mu?
Denizde mi?
Necla var mı?
Bir kere evin yanında uçurdum işte.
Geliyor. Hadi bakalım.
Ama zor iş ya. Ben denedim, aldım hemen. Ama stresli böyle. Yine işte oldu. Evet, konumumuza geldik. Hadi bakalım bize rastgele. Bence bugün çok bereketli geçecek. Ne demiştik?
Hı hı.
Gelecekteki hayatımızın en genç günündeyiz bugün. Hadi yapalım şu işi. Başlayalım.
Hadi bakalım rastgele diyoruz o zaman.
Rastgele.
Evet, şurada benim kocam. Burada abim. Burada Cansu.
Yenge. <laughs>
<laughs> Çok güzel bir konumdayız. Karşımızda da ışıl ışıl parlayan güneşimiz var. İlk balık malaş geldi.
Gö gözlerini patlatmışsın.
Benden de geldi.
Bizim makine nerede hayatım?
Malaş güzel boy. Hadi bakalım rastgele.
Onu alalım aramıza, ben çek.
Şimdiden üç malaş aldık bakalım. Güzel gidiyor.
Dur şunda.
Şimdi şu mercanımız. Evet, hiç şey yapmadan.
Bu da bizim misinamız.
Evet. Çapımız olmadığı için tabii böyle dolaşmalar yaşanabiliyor.
Havada oldu şu an.
Allah. Lütfen karıştırma birbirine.
Bugün sevgi dolu bir balık tutacağız. Birbirimize dolaşa dolaşa.
Evet.
<laughs>
<laughs> Karışa karışa.
Abi bir tane daha geçti ağzına. İki tane geçmiş. <laughs>
İkisini de bir şey yapmış.
İki kere aldı değil mi? İkisini de çelmiştim.
Hmm.
İsa, ne düşünüyorsun?
Ama bugün
Sesli düşün, bende mikrofon yok.
<laughs>
<laughs> bugün balık havası biraz zayıf bence. Basınç da düşük biraz. Hatta şimdi bakayım ben ona ya. Telefon nerede hayatım?
Çantada.
Sence Aslı?
Bence hiç beklentimi karşılamadı. Herkes herkes tuttu.
Fazla durdu.
Özellikle ben istediğim şeyi yakalayamadım yani. Aa, burada çanta işte hayatım.
Elim dolu.
<laughs> Kamera arkasında. <laughs>
Anlayıp vermişler. Çünkü çıkıyorlar, atlıyor atlıyor.
Rengi.
Evet hayatım, sendeyiz.
Geliyor bir şey ama bu yarım saat anca gelir. Çok bekletmeyelim kamerayı.
Simi'den mi sipariş verdin?
Oo, ama güzel bir şey geliyor.
Tutamıyor musun?
Biraz yoruldum.
Hmm.
Ama yaklaştım.
Burada enişte beyde de var.
Az kaldı.
otuz metre falan kaldı.
Hadi bakalım. Böyle parlıyor.
Büyük bir şey geliyor. İki tane.
Ay iki tane. Oo, patlak göz hem de iki tane.
Oh tamam.
Boya bak.
<laughs> Çok güzel. <laughs> Aynen öyle.
Oo. Aynen.
<laughs> Güzelmiş bunun boyu, bayağı iyi.
Aynen. Boy, boyları güzel.
Diğeri yanında bebek gibi görünüyor ama.
O da orta boy aslında.
<laughs> Evet. Evet, Cansu'nunki de geliyor. Oo, ikili hem de.
Of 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 of
<laughs>
Of my. Bunun aynısı.
of of of.
Harika. Harbiden ya.
İnsanlar, ins benimkini de göster de bari. İnsanlar aynısı taklı, taklı sanmasın.
Aynı bak.
Gerçekten.
Gerçekten aynı gibi.
<laughs> Şaka gibi ya.
<laughs> Of çok güzel boy.
Çok güzel. Başka bir şey dilesek olacakmış. Aynısından birkaç tane olsa dedik ya.
Çok güzel boy.
Evet.
<laughs> Çok güzel, harika.
<laughs> Hadi bakalım rastgele.
Hadi bakalım rastgele.
İnşallah şansımız açıldı.
İnşallah, inşallah. Hadi bakalım.
Hadi.
Kol. Bekliyoruz.
Balık varmışçasına var.
Evet.
Dipte ya.
Sen bayağı sarmışsın ama yine ya. Ah, benim gerçekten bileğim çok ağrıdı şu an.
Benimki de çok ağır.
Ne bu?
Ne?
O ne aşağıda?
Ne var? Geldi geldi geldi.
Aa! Nasıl sessiz sakin ne yaptın öyle biz kuş sesi dinlerken? <laughs>
<laughs> Kuş dinlerken ben avladım ben.
Aa! Hadi bakalım. Tut hayatım, ben de atayım bari.
Dur bakayım.
Boş kalmasın yani.
Geliyor bakalım ne geliyor. Çok derin de değil.
İyi.
Oo. Bence güzel bir şey geliyor.
Beyaz bir şey, beyaz bir şey görüyorum evet. Mercan gibi bir şey. Mercana benziyor sanki. O ne kız? Balon değildir diyecektim inşallah.
Hmm, balon.
At, çek, atayım mı sence?
Balon arkadaş.
Balon.
Ben balonları, hani balonlar genelde oltayı yiyor ya. Ben balonları genelde tutabiliyorum. Nasıl bir yeteneğim varsa avlıyorum onları.
Bu arada balon balıkları siyanür iç- içerdiği için karaya
Nerede?
Evet.
çıkarılması kesinlikle yasak.
Elimde kaldı.
Evet.
Çok büyük cezası var.
Bence çekebilirsin.
Evet. Ek bilgi.
Ne yaptı
De balon var burada belli ki. Direkt aldı çünkü.
İşte. Oo.
Wow! O ne?
Barbun!
Arkadaşlar şuraya bakın.
<laughs>
Balon!
Aslı ben de görmek istiyorum.
Balon!
İnanmıyorum ya.
İkisini de yemiş.
İki barbun yakalamışım ve ikisini de
beş kilo
Görüyor musun?
yemiş.
çok gayet güzelmiş, biliyor musunuz?
Ve çok güzelmiş, inanamıyorum.
O hala yenebiliyor durumda.
Şok içindeyim ya.
En azından.
İşte balonun olayı bu işte.
Evet, balonun olayı bu işte arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de güzelim balık şunlar ya. Çok da severim şunları. Böbreğini çıkarmış adamın.
Ben
Dur ben de Geri. Heh, ayrıldı. Dur dur yavaş.
Bak bekle dur.
Bekle dur.
Çok az dolanmış.
Evet, en son dolanmış.
Evet, üst yukarıda.
Evet.
Evet, biriniz ayırın.
Şimdi ben de kamera olduğu için.
Önce balığı alalım.
Aslı'yla beraber olsun dedim.
<laughs>
Seni de tuttum orada. Ama bir şey değil mi? Sanki şey balina çektim yani. Derinde çok zor.
Evet. Sazan sarmalı.
Aynen öyle yapmış.
Şimdi ne oluyor?
Hadi bir de bakacaksın hadi.
Ne geldi?
Oo. Ama o en
Oo, çok güzel bir boy.
Oo.
üstteki şeyimi kesmiş.
Bakabilir miyiz?
Hemen gösteriyorum. Şöyle.
Oo. Eline sağlık.
Sonunda bir tane yiyeceğimi yakalamışım.
Evet.
Aslında yiyeceğimi yakalamıştım ama balon sağ olsun.
Balon yedi.
En üstü de kesmiş bak balon benim.
Evet, balon
Ha, balon var
En,
geziyor. Bakın
aşağıda.
hı.
kesmiş.
Evet, en üstü kesmiş ama güzelmiş boyu bunun.
Hanımlar bakacak bize.
İyi hadi bakalım.
<laughs>
Hadi biri gitti.
Etme. Vay!
İki tane lokum boy.
Hmm. Üçlüymüş çünkü çeldirdim şey oldu. Şöyle bir şey. Patlak göz mü bu şey mi?
Bir tane daha vardı gitti.
Tüh, neyse artık.
Ha şu.
Hem gitmiş.
Kısmet. Kısmet.
Aslı ne geldi?
Şöyle döndüreyim. Patlak göz geldi.
Oh, hadi bakalım.
<laughs> Evet güzel. Diğerler, diğer şeyleri, yemleri yemişler. Demek ki balık var aşağıda. Hadi bakalım.
Evet, Aslı'nın şansı açıldı. Hadi bakalım, at hemen.
Aynen, sıra sende.
Hadi bakalım.
Bekliyoruz.
Bu arada havada yakaladık.
Güzel.
Aa, havada mı yoksa?
Uuu, havada
Havada.
Vardı.
yakaladı vallahi. Denizde karpuz bulduk.
Bütün mü yoksa?
Sağla biraz.
Gerçekten denizde karpuz bulduk.
Sağla biraz sağla.
Ha?
Sağla sağla.
Sağla dedi.
İnanamıyorum.
Arkadaşlar,
Denizden karpuz tuttuk, evet.
denizden karpuz çıksa yerim.
<laughs>
<laughs> Lafı gerçek oldu.
Aynen burada.
Oo!
İsa. <laughs>
Yok artık.
Bakayım.
İnanılır gibi değil.
İnanamıyorum. Nasip işi işte, inan en
Nasıl?
Ya gerçekten.
de çok enteresan.
Al hayatım geri.
İsa bir poz alalım.
Karma.
Şimdi daha önce susuz karpuzu göstermiştik. <laughs> Bu da deniz karpuzu.
<laughs>
Çok iyi ya.
Şuraya dursun.
Karpuz balığı.
Aynen.
Çok iyi gerçekten. Bakalım içi tazeyse de şey yapacağız muhtemelen. Yeriz sonra.
<laughs>
Neden olmasın?
Çok az sağ sana sağ.
Keselim bakalım. Bence tazedir, hem de serin serin kalmıştır.
Biraz geri bak.
Hmm.
Hadi bakalım.
Görüyor musunuz? Aşağıya çok güzel görünüyor.
Tamam tamam, sıkıntı yok, kalsın.
Anır anırdı.
Çok da güzel bir yerdeyiz.
Gölge yok değil mi hiç burada? Ta onlar ne İsa çantam onlar. Kaya eğilin dibindeki çöp torbası. Çöp mü bırakmışlar çantam?
Çok güzel bir yere geldik. Asardibi diyorlar buraya. Burada şimdi tuttuğumuz balıkları yapacağız tüpte. Dikkatli bir şekilde şöyle kaya dibinde bir yer bulduk, gölgelik. Hem de yüzeceğiz. Sizlerle de kapanışı yapacağız. Hadi bakalım.
O böceği oradan alalım mı?
Yarım balık.
Balıklar temizleniyor. Her şey doğalından, her şey doğada. <laughs> Böyle yaşamaya alışınca bir daha başka türlü yaşayamıyor insan. Of, mercanlar temizleniyor. Ellerine sağlık. Yusuf Usta.
Rica ederim aşkım.
<laughs> Bizim ustalarımız bol. Hepsinin elinden iş geliyor. Anneleri güzel yetiştirmiş bence. Sence? Değil mi Aslı? Annen güzel yetiştirmiş bunları.
Bence de. Evet valla anneciğim. <laughs> Öpüyoruz seni.
Öpüyoruz buradan kayınvalidemi.
<laughs> Ee, valla bizim ailede zaten hani kadınları geçiyorum da genelde Türk kadınlarının hepsi zaten beceriklidir. Ee, ama bizim ailenin erkekleri de çok beceriklidir.
Evet.
Ee, hepsi aynen deniz ürünlerini çok iyi yaparlar.
Yetiştirmeden kaynaklı diye düşünüyorum.
İşte ne bileyim bütün aklınıza gelebilecek bütün yemekleri çok iyi yaparlar. Ee, annemler de öyle. Hani şey dayımlar falan da öyle.
Evet. Buraların
İsa da aynı şekilde. Bence Ege'nin erkekleri diyorum.
Ege'nin erkekleri biraz hamarat oluyor galiba.
<laughs> Evet.
Biz de şanslı oluyoruz bu durumda.
Hanımcılık var, hanımcılık.
<laughs> Değer veriyorlar eşlerine.
Hanımcılık. Hanımcı olan kazanır.
Kesinlikle.
<laughs> Of, balıklarımız temizleniyor.
Hanımcıları severiz.
Hadi bakalım, çok acıktık.
Arılar coştu hemen.
Tam bir tava değil mi?
Aynen.
Fena patlıyor.
Biberlerimizi koyduk ocağa. Balıklar yolda. Her şeyimiz var, şöyle aldık. Domatesimiz, yumurtamız, ekmeğimiz, soğan bile getirdik. <laughs>
<laughs> Soğansız balık olmaz.
Soğansız balık olmaz bizde.
Limonsuz olmaz.
Limonsuz da olmaz.
Limonsuz da olmaz, evet. Buralarda balığı limonla yiyorlar.
Aynen. Diğer türlü e, şey vitaminin geçmediğine inanıyoruz. Belki bilimsel olarak da böyledir. Bilemeyiz de.
Başka bir şey yok.
Aslında evet, vitamini çalıştırıyormuş limon.
Evet.
C vitamini.
Çatal var mı?
Yap.
Et, balık, kelle. Bunlar yenir elle. <laughs> Kırılıyor böyle.
Öf, şimdi tadından yenmez ama.
<laughs> Evet. Bu arada gerçekten e, soğan tadını bu şekilde veriyor.
Şöyle elimizde.
Darbe aldığı için iç tarafı daha lezzetli oluyor.
Demire değdirmemek lazım normalde.
Aynen.
Öf, hadi bakalım.
Bazı, bazı sebzelerin demire değmemesi gerekiyor bıçağı zaten.
<laughs>
Çok güzel.
Çocuk da burada duruyor kocaman.
Of, cücük benim.
Oo. <laughs>
Aynen.
Bir yandan da çekim var. Şehirden geçtim köye. Çekim çekildi şu an. <laughs> Biz de bir tane. Var ya kokusu şu an.
Evet, bol limon sıkıyoruz. Böyle kızarttıktan sonra üstüne.
Lütfen kusura bakmayın.
Vallahi gerçekten. Balık işi böyle olmalı bence. Pişirip yiyeceksin hemen. O balık buzdolabına kesinlikle girmemeli.
Katılıyorum. Taze taze tadı bambaşka oluyor.
O zaman tadı kötü oluyor. En güzel.
Hepinizin eline sağlık. Soframızı kurduk. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. <laughs>
Hamdolsun. <laughs> Hamdolsun bize.
Afiyet olsun.
Vatanımız, milletimiz sağ.
Neşemiz yerinde gördüğünüz gibi.
Evet, taze balık olur da neşe olmaz mı vallahi?
<laughs>
Harika kokuyor şu an.
Hadi aşkım.
Hı hı.
Hmm.
Çok güzel ya.
Görüşürüz. Artık gidiyoruz. Hadi bakalım.
Bekle.
<laughs> Bekle. Evet, bugünkü kapanışımı ikili patika ile yapıyorum. Tanıyorsunuzdur onları. Birkaçınız birlikte ortak takipçilerimiz var. Aslı benim aslında görümcem.
Evet.
İsa da
Enişte.
En iyisi.
eniştem. En iyisi
En iyisi.
<laughs>
işte. <laughs> Bugün bize misafir oldular.
<laughs>
Hem kanalıma destek olmak istediler. Hep beraber çok güzel bir gün geçirdik.
Hı hı.
Sizce nasıldı günümüz?
Vallahi harikaydı. Bence günün en güzel kısmı da orada soğan kırıp balıkla yedik ya.
Aa,
Evet.
<laughs> Çok doğal ve güzel bir bölümdü benim için. Hatta hala tadı damağımda.
soğanın kokusu hala ağzımızda.
<laughs>
Çaktırmayın.
Aynen.
Sen ne düşünüyorsun İsa?
Allah'tan yabancı yok.
Valla tut, tuttuğum balığı yemek her zaman olduğu gibi bugün de çok güzeldi.
Evet.
Ee, yani o balığın lezzeti başka hiçbir yerde yok açıkçası. Videoda gösterdiğiniz gibi kıvrım kıvrım oluyor böyle.
Teşekkür ederiz bizi davet ettiğiniz için.
Evet, iyi ki geldik. İyi ki bizi teknenizle gezdirdiniz.
İyi ki geldiniz. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Sizleri Selimiye'ye de bekliyoruz.
Evet.
Tamam.
<laughs> Bizim de dört buçuk metrelik bir teknemiz var buna benzer.
Sıradaki bölümü Selimiye'de çekelim.
İnşallah orada da hep birlikte çıkar yeriz. Ama birazcık yoğunluk azalsın Selimiye'deki.
Evet.
Anlaştık.
Çok kalabalık.
Söz duydunuz, sözümü aldım.
Bundan sonraki bölüm orada olsun. <laughs>
<laughs> E, kamera arkasında abimize de teşekkür ederiz
Kaçamazlar. <laughs>
Çok teşekkür ederiz
abicim.
Hem
Her
Sayın Kaptanım.
Rica ederim.
şey için.
kameramanımız oldu, hem aşçımız oldu.
<laughs> Aynen, hem şoförümüz hem e, aynı zamanda aşçımız da oldu. Teşekkürler.
Çok güzel bir gün geçirdik.
<laughs> Biz de teşekkür
Teşekkür ederiz.
Gerçekten.
ederiz. İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız. İyi ki varsınız.
Teşekkürler.
Lütfen hayatın siz de bizim gibi tadını çıkarmaya çalışın, olur mu? Hoşça kalın.
Görüşürüz. <laughs>
Aa, uçan balığa bakın. Uçan balık.
Ay, salak şey yapmıştım.
Uçan balık. Uçan balık.
Bye bye.
Bye.